Evet, şimdi seni bir muayene edelim. Hangi gözün? Hmm, gözün mikrop kapmış.
Aşkım, ne yapıyorsun anneciğim?
Kinetik kumla arıyorum.
Kinetik kumla oynuyorsun. Hmm, neler yapıyorsun peki?
E, e,
Ne yapıyorsun? <laughs>
Katifal.
Ha, kartopu yapıyorsun. Okey. Peki anneciğim, e, kinetik kumla oynarken dikkat et. Ellerini sakın gözüne götürüp böyle ovalama, tamam mı? Gözüne kum kaçarsa gözün mikrop kapar, tamam mı anneciğim? Tamam mı anneciğim? Okey, anlaştık o zaman. Ay ay ay, yerim ben seni. Tamam, sen oyna, ben şimdi bir mutfağa gidiyorum, okey anneciğim?
Anne! Anne! Anne!
Ah, ne oldu Alvina?
Gözüme kum kaçtı.
Hii, sen gözünü mü ovaladın?
Evet.
Anneciğim, ben sana dedim ya gözünü kum kaçar, gözünü ovalama diye. Hadi doktora gidelim bir, tamam mı?
Tamam.
Doktorun kapısını çal anneciğim. Çal kapıyı. Hadi gel. Gel gel.
Buyurun.
Merhaba doktor hanım. Girebilir miyiz?
Evet. Neyiniz var küçük hanım?
Benim dişime mikrop kaçtı.
Ee, doktor hanım, kızım kinetik kumla oynuyordu. Ee, elini galiba gözüne götürdü. Gözüne de galiba ki kinetik kum kaçtı. Gözüm acıyor diyor. Acaba mikrop mu aldı? Bir muayene yapabilir misiniz?
Tabii, yat bakalım şuraya. Evet, şimdi seni bir muayene edelim. Hangi gözün? Hmm, gözün mikrop kapmış.
Gözü mikrop mu kapmış doktor hanım?
Evet.
Ne yapacaksınız peki şimdi kızıma?
Evet. Ona yapışkan takmalıyım. Gözüne.
Hmm, tamam.
Hmm, şimdi sana bir tane damla yapalım.
Yardım edeyim mi doktor hanım?
Gel. Gözünü kapat.
Gözün acıyor mu anneciğim? Bir daha dikkatli oyna, tamam mı kinetik kumla?
Şimdi yapışkan yapmalıyım. Onun gözüne prensesli takıyorum onu.
Hı. Aa, prensesli bak annem, prensesli göz bandı tak.
Evet, şimdi gözüne takalım bunu.
Ay annem. Ay çok güzel oldu doktor hanım, çok güzel yaptı. Tamam artık daha dikkatli oyna, tamam mı anneciğim? Hadi gel bakalım. Bakayım anneciğim bir bakayım anneciğim bir.
Küçük kız.
Anneciğim bir bakayım sana. Ay.
Evet, gidebilirsin artık.
Gel anneciğim, hadi gel anneciğim. Hadi gel gidiyoruz.
Aa, bu arada almadığım sana küçük bir hediyem var.
Aa, ne verdi doktor hanım? Ay güzel bir melek mi verdi sana? Teşekkür ederiz doktor hanım. Hadi gel anneciğim gidelim.
Eğer her zaman bir şeyiniz olursa doğru doktora.
Evet, doktora gitmeliyiz.
Gelin.